Kendi içlerinde eşit bölmelendirilmiş şekildeki paralel levhalar sisteminde artı Q yüklü X parçacığı O noktasından serbest bırakıldığında K noktasından VK, L noktasından VL büyüklüğündeki hızlarla geçmektedir. Buna göre VK bölü VL oranı kaçtır? Serbest bırakıldığına göre arkadaşlar. O zaman ilk kinetik enerjilerim 0. Şimdi burası üreticinin artı kutbu olduğu için artı levha. Burası bu levha bunun için eksi. Bunun için artı kutup buraya bağlandığı için artı, burası eksi olur. Artı levhanın bütün noktaların potansiyeli üreticinin potansiyeliydi. O zaman burası 10V. Eksi için 0 kabul edilir. Evet, bu devre için burası artı. O zaman üreticinin potansiyeli burası için noktaların potansiyeli 9V'dir. Burası da 0 kabul edilir. Şimdi elektrik alanım artıdan çıkıp eksiye girecek şekilde. Artı yüklü cisim olduğu için artı yüklü cisimde elektrik alanla elektriksel kuvvetim aynı yönde. Yine artıdan çıkıp eksiye girecek şekilde elektrik alanım burada da bu yönde. Artı yüklü cisim olduğu için elektrik alan elektriksel kuvvetim aynı yönde. Hareketim de bu tarafa. Dolayısıyla hem burada hareket bu tarafa, elektriksel kuvvet bu tarafa, hareket burada, elektriksel kuvvet bu tarafa. Hem burada pozitif anlamda iş var, hem de burada pozitif anlamda iş var. Evet, şimdi potansiyel farkları bölelim. Şimdi birinci devrede arkadaşlar kaç eşit parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5D'ye potansiyelim 10V. O zaman D'ye ne olur? 2V. 2D'de potansiyel farkım 4V olur. Peki ikinci devrede kaç eşit parçaya bölünmüş? 1, 2, 3. 3D'ye buradaki potansiyelim ne olur? 9V'den 0 çıkarsak 9V. O zaman D'ye ne olur? 3V. 2D'ye ne olur potansiyelim? 6V olur. Peki yapılan işimiz de neydi? Taşınan yük çarpı potansiyel fark. Bu da son kinetik eksi ilk kinetikti arkadaşlar. Taşınan yüküm Q. Evet, şimdi şu araya alacağım. O ile K arasını alacağım. Kaç D O ile K? 2D. Birinci devre için 2D'ye düşen potansiyel farkım 4V. Artı dedim. Niye artı dedim? Artı anlamda iş farkı çünkü.
Eşittir. Evet, son kinetik enerji. Yani K'nın kinetik enerjisi. Bu da hızın karesiyle doğru orantıdır. Yani VK'nın karesi. Buradan VK'nın karesi ne çıkar? 4QV çıkar. Bu bizim birinci denklemimiz. Bir de O'dan L'ye yazalım bunu. O'dan L'ye. O'dan L'ye giderken birinci devreyi tamamen kullanıyor. O zaman Q çarpı tamamen kullandığı için burası birinci devre için 5D'dir. 5D'ye 10V. Pozitif anlamda iş var. İkinci devreye girdiğinde yine pozitif anlamda iş var. Artı. Buranın sadece ne kadarını kullanıyor? 2D. Bura ikinci devre için 2D'nin potansiyel farkı 6V. Yani Q çarpı 6V eşittir. Son kinetik enerji nedir? L'deki kinetik enerjimdir. Yani L'nin hızının karesi. Nereden aldım? O'dan. Serbest geldiği için ilk kinetik enerjim sıfırdır. O zaman buradan L'nin hızının karesi ne olur? 10QV, 6QV, 16QV eder. Bizden VK bölü VL istendiği için VK'nın karesi bölü VL'nin karesi. VK'nın karesi 4QV, VL'nin karesi 16QV. Evet, gerekli sadeleştirmeleri de bir yapalım arkadaşlar. Evet, QV 4QV'm gitti. 4QV'ye böldük. 4. Yani arkadaşlar burası VK'nın karesi bölü VL'nin karesi 1 bölü 4 olur. Kök için aldım. Kök için aldım. VK bölü VL olarak çıkar. Bu da 1 bölü 2 olarak çıkar arkadaşlar.